Mesnevi Lemalar on üç. İzzet ve azametin sebepler perdesini iktiza etmesi ne demektir? Azrail aleyhisselam örneği şer gibi gözüken ölüm hakikatına bir misaldir. Halbuki bütün hayırlı şeylerde de sebepler vaz edilmiş. Sebeplerin Allah'ın işlerinde ve icraatlarında aracı olarak kullanılmasındaki gaye ve hikmet bazı haksız ve yersiz şikayetlerin hedefini değiştirmek ve Allah'ın azamet ve izzetinin önüne önünde bir paratoner vazifesini görmek içindir. Evet, izzet ve azamet sebeplerin haksız ve yersiz şikayetlere hedef ve perde olmasını gerektiriyor. Ta ki zahiri çirkin ve zararlı gibi görünen fiiller ve işler Allah'a isnat edilmesin, onunla anılmasın. Aslında hakikatte o çirkin ve merhametsiz gibi görünen şeyler çirkin ve merhametsiz değiller. İnsan dar aklı, aciz ve tahammülsüz fıtratından dolayı ağlama ve sızlamaya müsait olduğu için şikayet ve tenkidinin hedefini sebeplere yönlendiriyor. Sebepler olmasa o haksız tenkit ve serzenişler doğrudan Allah'a gidecek. Onun için Allah araya sebepleri koymuş ki haksız ve yersiz eleştiri ve şikayetlere <clears throat> merci olmasın. İnsan fıtraten zayıf ve aciz olduğu için ağlamak ve sızlanmak istiyor. Allah Celle Celaluhu de insanların bu sızlanma ve şikayetlerini hem gidermek için hem de izzetini muhafaza etmek için sebepleri araya koymuştur. Şayet insan nihayetinde Allah kastı olmaksızın sebeplere şikayet edip kızarsa bu kamil iman açısından belki yakışıksız olur ama taklidi iman sahibi avam için belki bir ruhsat olabilir. Ama hedef ve kastında Allah varsa el-iyazu billah. Sebeplerin vaz edilmesinin bir başka gerekçesi de sebepler dairesindeyken itikat dairesi hükmederse, yani yersiz tevekkül galip olursa hata olur. Cezası dünyevi sefalettir. Sen mahsul için ekip biçmen gerekirken hiçbir şey yapmadan tevekkül etsen aç kalırsın anlamındadır. İtikat makamında ve dairesinde de eşyayı ve olayları sebeplere verirsen şirke düşersin, cezası cehennemdir. Bu iki dairenin hükümlerini birbirine karıştırmak çok acıklı bir netice doğurur. İki makamın birbirine karıştırılmasında iki dünya saadeti de uçar gider. Hüneri ve mahareti çok olan bir usta bir bina yaparak bütün hüner ve maharetini seyrettirmek ve sergilemek ister. Bu usta binayı iki şekilde yapıyor. Ani ve def'i, tertibi ve tedrici, yavaş yavaş sıra ile anında yapabiliyor. Böyle yaparsa kimse bir şey anlamaz. Ustanın hünerlerini göremez. Ama yavaş yaparsa herkes süreçleri takip edip ustanın hünerlerini, becerisini görür, takdir eder. Cenab-ı Hakk'ın da iki şekilde yaratma tarzı var. Birisi yoktan hiçten ani ve def'i yaratmasıdır. Diğeri ise inşa, ve tecelli suretinde tertip ve sebepler ile isim ve sıfatlarına isim ve sıfatlarını talim ettirerek yapmasıdır. Dünyada daha çok Allah'ın inşa şeklindeki yaratması hükmediyor. Sebebi ise talimdir. Esma ve sıfatlarını dolayısıyla kendini bize tanıtmak istiyor. Burada def'i ve ani ifadesi kısa bir süre anlamında kullanılmıştır. Yoksa göz açıp kapamak müddeti kastedilmemiştir. Def'i ve ani olması hikmete zıttır. Ahirette hikmet değil, kudret hakim olacağı için her şey ani ve birden olacaktır. Kainata, sebeplere manayı harfi olarak bakmalıyız. Manayı harfi mahlukata ve bütün kainata Allah hesabına Allah'ın sanatı ve eseri nazarı ile bakmaktır. Yani bir harf kendi başına bir mana ifade etmez. Ancak başkasına işaret ederse anlam kazanır manasınadır. Bir elma kendi nefsine bakan bir yön varsa mucidi ve sanatkarı olan Allah'a bakan yüzlerce yönü vardır. İşte burada sanatkara ve mucide bakan yüzlerce yöne manayı harfi denilmiştir. Biz de sebeplere bu mana ile bakarsak her şeyi Allah'ı tanıtan bir levha hükmüne geçer. Her bir sebep bir berzah ve perde olup bir ismi üstünde izhar ve ilan ediyor. Bu yüzden sebeplere Allah'ın isim ve sıfatlarının talim edildiği bir kitap ve hatta bir mektep nazarı ile bakılabilir.